Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, hepinize merhabalar canlar. Yine bugün Kanada'daki canlarla beraber inşallah Enfal Suresi 24. ayet-i kerimeyi okumaya gayret edeceğiz. Enfal Suresi 24. ayet-i kerimede Allah-u Teala ne buyuruyor Ferhan? Okuyabilir misin?
Okuyorum. Ey iman edenler! Peygamber sizi size hayat verecek şeylere davet ettiği zaman Allah ve Resulüne icabet edin ve bilin ki Allah kişi ile kalbi arasına girer ve siz kesin kes onun huzurunda toplanacaksınız.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi ayet-i kerime iman edenlere hitap ediyor Hatice'cim. İman edenler diyor. Ey iman edenler diyor. Dikkat edersen. Peygamber sizi size hayat verecek şeylere davet ettiği zaman Allah ve Resulüne icabet edin. Şimdi burada mealde peygamber olarak çevrilmiş ama muhtemelen burada Rasul kelimesi geçiyordur. Ayet-i kerimede Rasul sizi size hayat verecek şeylere davet ettiği zaman buyuruluyor Hatice. Ey iman edenler diyor. Şimdi Allah-u Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyordu. Size yakin gelene kadar ibadet edin. İbadet etmek ikilik gerektirir. Bir kul ve Allah. Yani ikilik içerisinde ibadet edilir. Eğer bu ubudiyete dönüşürse o zaman ikilik kalkar, adı başka bir şey olur. Şimdi moda şu, sana her şey açılmış, idrak gelmiş ve tekliğe ermişsen sen niye hala ikilikteki bu ritüeli yerine getiriyorsun ki? Sen şirke düşüyorsun deniyor mesela. O yüzden namazı bırak, orucu bırak, zekatı bırak, hepsini bırak, kafana göre takıl moduna geçiriliyor insanlar. Oysa yakin gelmesi durumunda birim yine ibadet eder, o salatı yine eda eder ama ötesindeki bir Allah anlayışıyla değil, kıyamından rükûsuna, oradan secde ve tehiyyata sonuçta kendinden kendine yolculuğunu tamamlar. Belki de Muhammedken Ahmet olur sonunda. Tabii ki farklı videolarda bunları hep izah ettik. Ama sizler birazcık daha yenisiniz. İnşallah videoları dinledikçe bunlar oturur. Ve burada iman edenlere hitap var. İkan sahiplerine değil. Yani ikan dediğimizde gözle görmüş, şahit olmuş, müşahede etmiş. Artık iman kalkmış. İman bilinmeyene edilir. Yani iman ediyorum dediğinde emin, inanıyorum diyorsun. Mesela seni biri bana anlatıyor. Hatice böyledir, böyledir, böyledir diye Ferhan anlatıyor. Ben Ferhan'a çok güveniyorum. Senin için bunları söylediği için evet ben Ferhan'a inanıyorum, iman ediyorum. O Hatice ile ilgili bunları bunları söylediyse doğrudur diyorum ama iman bu. Yani ben seni hiç görmedim, hiç tanışmadım, nasıl biri olduğunu da bilmiyorum. Ama eğer ben Hatice'yi görür, tanır ve bilirsem, kendim müşahede edersem o zaman ben ikan sahibi oluyorum. Ama ayette diyor ki ey iman edenler, iman edenlere hitap var ve devamında diyor ki Resul sizi size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman. Demek ki iman edenler hayat sahibi değil.
Bak dikkat et. İman edenlere hitap var. Rasul onları çağırıyor. Neye çağırıyor? Hayat verecek şeylere çağırıyor. Peki Ferhan, hayat ne demek sana göre? Sen şimdi yaşıyor musun? Şu an hayat sahibi misin? Ya da 4 ay önce, 5 ay önce hakikatle henüz tanışmamışken, bu kadar içinde değilken hayat nasıldı senin için? Gerçek anlamda hayat, şu an hay dediğinde hayat senin için nasıl?
Yersel alanda emmare, levvame ve mülhimedeyken o üçlü döngünün içerisinde kişi aslında var zannettiği bir yokluğun içinde ama var zannediyor. Bunu ancak tabir edebilirim. Sonra genişlemesi yaşadıkça, yani asgari kalp seviyesi dedikleri mutmainneye geldiğinde, bir şeylerin farkına vardığında bence hayat orada başlıyor. Yani orada nefes almaya başlıyor. Kişi zannındaki, daha tam kişi zannından kurtulamıyor belki ama en azından ilmen bir bilgi sahibi oluyor. Ve peygamberler, yani Resul olarak kastedilen de tamam bilinç olarak algılıyorum ben. Yani tüm peygamberler bilinç şehirlerinin sultanları demiştim aslında bir şeyde, yorumda. Onlar bizi hayata çağırıyorlar. Çünkü bilince çağırıyor. Bilerek, farkındalık sahibi olarak ve kendi aslını bilme noktasında bilince davet ediyorlar ve böylelikle hayat bulmuş oluyorsun.
Çok güzel. Zaten dikkat edersen burada nübüvvete vurgu yapılmamış. Yani nebilik boyutuna değil, Resullük boyutuna vurgu var. Çünkü nebilik neydi? Son nebi, Hatemün Nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani aslında şu anda Ferhan'ın kendindeki risalet boyutunu açabilmesi için yapması gerekenleri belki anlatıyor nübüvvet boyutu. Yani uygulama olarak ben neleri yaparsam, nasıl yaşarsam, nelere dikkat edersem, hangi uygulamaları yaparsam bana nelerin kapısı açılır, ben neyi fark ederim. O yüzden zaten risalet boyutuna burada vurgu var. Çünkü risalet demek kendi içindeki Resul boyutunu aktif etmek demek. Yani kendi içindeki, hani ayet-i kerimede ne buyuruyordu Allah-u Teala? Size enfüsünüzden bir Resul gönderdik. Enfüsten, içeriden bir Resul. Herkesin kendi kalbi, kendi arşı, kendi Kabe'si. Ne yapmak lazım? O Kabe'nin temellerini İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail nasıl yükseltmişse Ferhan da aynı şekilde kazma küreği alacak. Oradan o bütün kazuratları sökecek. İnşallah o emmare, levame ve mülümedeki kazuratları. Sonrasında o yersel alandan, yani nefs hissedişinden nefese geçecek. Yani gerçekten hayat sahibi olacak. Çünkü aslında ilk üç bilinç şehrinde insan kendini yaşıyor zanneder ama gerçeğinde tamamen ölüdür.
Ölü hükmündedir. Adem Aleyhisselam yeryüzü cennetinde, hayali cennetinde kendini yaşıyor zannediyordu aslında. Yani o hani iblise o ikileme düştü ya, ikileme düştükten sonra Havva'yı kaç seneler arıyor dikkat edersen. En son Arafat'ta buluşuyorlar. Havva neydi? Havva neyi temsil ediyordu? Havva nefsti. Adem neydi? Akıl ve ruhtu. Yani ikisini cem ettiğin nokta senin Arafat'taki vakfen, yani kurtuluşun oluyor. Ve Adem'in affı da o zaman gerçekleşiyor işte. Hakiki anlamda af. Hani nikah görüyoruz ya rüyalarımızda genelde. Her bilinç şehrinde bir nikah, bir evlilik görüyorsun. Mesela orada aslında o bilinç şehrindeki nefs ve ruh ya da akıl izdivacını gerçekleştiriyor. Yani birleniyor ve bir üst bilince çıkıyorsun. Bu şekilde bu şekilde bu devam ediyor. Yani hakiki hayat bulabilmek için senin Resulünün sözlerini dinlemen gerekiyor. Ve onlara uygun hareket etmen gerekiyor. Kısacası. Evet Ferhan.
İçten gelen o bilinci açığa çıkardığında işte hayat bulmuş oluyorsun. Yani tabii dinleyenler şu kısmı belki tam idrak edememiş olabilirler. Yani peygamberlere kişi olarak bakmamaları gerektiğini. Özellikle insanların peygamberlere bakış açısında kişi olarak görmemeleri lazım. Çünkü kişi olarak gördüklerinde özellikle Efendimiz'i, Peygamber Efendimiz'e salavat çekerken onu bir kişi olarak ona selam gönderdiklerini düşünüyorlar. Diğer peygamberleri de öyle hatırladıklarında onların hikayelerini anlatıyorlar. Ama bu bizi hiçbir yere götürmez.
Kesinlikle.
Hiçbir değişim ve dönüşüme de sebep olmaz. O yüzden bunu bir bilinç olarak algılamaları konusunda uyanık olmaya davet ediyorum ben.
Kesinlikle çok güzel. Zaten biz kanalda özellikle her bir peygamberin kıssasında, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere göre onların hakikatini açmaya çalışıyoruz. Çünkü Musa bilincindeyken aslında ikilikte, İsevi bilinçte aslında birlikte, teklikte ve Muhammedi olduğunda da yer ve göğü birleştirip aslında her şeye hakkını verme durumunda olduğunu bilmek lazım ki bunlar hani İbrahim Aleyhisselam, Musa, İsa, bunlar temel olarak anlatımı çokça geçen Resul ve Nebiler ama biliyorsun arada da birçok Resul ve Nebi'nin kıssaları var ve bunların hepsi aslında bizdeki bir bilinç durumunu anlatıyor. Ve biz aslında o ayetleri deşifre ettiğimiz zaman, gerçekten okuyabildiğimizde o ayetleri kendimizde buluyoruz. Çünkü aslında anda olan her birimizde olduğuna göre sen zamanda bu kişide ne kadar sıkışmışsan o kadar özünden uzaksın, o kadar ana uzaksın ve buna işte kulaç atabilmek için senin o bütün peygamberlerin manalarını ne yapman lazım? Kuşanman lazım. Ve bu neyle olur? İnsan ve Kur'an ikiz kardeşler. Bunun yolu Kur'an. Az önce Hatice'ye söylediğim gibi kenarlarda dolaşmanın hiçbir gereği yok. Kur'an-ı Kerim senin temel kitabın. Zaten ana kitap. Yani düşünürsen insan ve Kur'an ikiz kardeşse bir batında doğan. Bak bir batında doğan ne demek? An içre insan ve Kur'an. Bak ikisi de an an. Sen gerçekten hakikatine varabilmek için anını kurman lazım. O da ancak Kur'an'la olabilir.